Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T Wars T oynuyoruz. İşte hangi oyunsa ben ne bileyim. Ay işte oynuyoruz. Şimdi taksi ol, taksici ol. Durun bir dakika, ekranı birazcık açayım. Öyle daha iyi. De. Oğlum bu niye böyle? Ekran kısık. Yoksa akşam mı oldu? Ha evet evet akşam oldu, akşam. İyi, ben de yeni uyandım. Videoyu sonra yayınlarım. Sonra yayınladım. Boş ver ama. Şey, ne oldu? Hayır, taksi arabamız. Niye gitmiyor? Ha. Şimdi arkadaşlar biz taksicilik yapacağız. Şu sarı çıkan şeylerden oynayacağız. İşte başka oyun varsa vallahi görün ya lütfen. Başka oyun oynarız bak hadi. Bu videoyu inşallah tutar. Biriniz bile izlesiniz ya diye. Allah. Hoppala kardeşim. Gel lan kardeşim.
You wanna come in?
Nereye gitmek istiyorsun lan? otuz saniye veriyor bir de ya. Bak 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 bak. Oha, bankaya mı gidecek? Ha, oraya gitmek istiyorsun. Tamam kardeşim, hemen götüreyim seni. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen birisi kanalıma. altı saniye kaldı. altı saniye, altı saniye, altı saniye. Lan oğlum.
That's pretty much it.
Lan. Oğlum yanımda yok burada. Lan oğlum hadi. Oğlum gelsenize. Gel.
You wanna come in?
Adam ol. Dur lan dur. Ben de alacağım. Vallahi oğlum ya niye ikisini alamıyoruz? Bir tane. He, tamam. Şuraya gitmek istiyor. Hadi bakalım gidelim. Yahoo. Eyvah. Mahkemeye geç kalmak. Hadi bay bay. Oğlum lan kafandaki kutu mu? Bu ne lan? Birinci Spiderman. <clears throat> Sıkıldım ya şeyden, taksicilikten. Bu arada şimdi başka bir oyuna giriyorum.
Neye girelim? Minecraft'a girebiliriz. E-futbola da girebiliriz. P K X'te de. Sabah Sörf'e. Akinator hadi gelin bir şeyler soralım. Canlı yayın açtığımda ne? elli abone olduğumda canlı yayın açacağım ve e, ben ne bileyim işte elli, siz Akinator'a girerim. Kendime sorsam bilir mi ki? Evet. Evet. Hayır. Bir yargısı var mı? Hayır. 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 <clears throat> Hayır. Evet. Adı senin adınla aynı mı? Evet. Hayır. Hayır. Az önce kanala geçirmiş miydi? Hayır. Çankırılı mı? Hayır. Ben mi? Yuhu! Beni bildi. Oğlum bari benim kanalımın ismini alsaydı. Hesabım var ya. Neyse evet. Ok. Buna bildik. Buna da yorum yaparsınız hangi neyi soracağımızı Akinator'a. Eroni'yi tanıyor musun? Ha, bu ne oğlum ya? Yok, Akinator oynamayacağım ben. Ne oynasak? Geri şu oyunumuza da dönebiliriz. To the F, varsa gire. To the F varsa da girebiliriz. Snapchat'e de girebiliriz. Brawl Memes'e de girebiliriz. İşte başka istediğiniz bir oyun varsa girebiliriz. Şimdi başka bir oyuna girelim. Ben video atmıştım bir tane daha ama o hiç kimse görmemiş. Bir, bir kişi görmüş, o da şey, o da benim tabi. Yorum falan hiç kimse like atmamış, neyse. Oğlum ben niye video çekiyorum ki zaten ya? Kimse görmeyecek. Neyse eğlencesine çekiyorum. Kafamı dağıtayım. Şöyle. Hmm, Minecraft'a girelim. Yok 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 yok. Neyse. Gelin birlikte ablamın yaptığı Minecraft'taki şeye girelim. Evli sitesine bakalım. Ne yapmış bakalım. Tüm dünyalar, tüm dünyalar. Hadi ya. Of, of, of. Cancu. <laughs> Oha oğlum niye girilmiyor? Çok kasıyor. Oo giriyoruz hadi bakalım. Hadi bakalım. Giriyoruz, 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 giriyoruz. Hadi hadi hadi. Ya normalde hiç böyle açmazdım. Mobizen'den şeye girdim diye mi oldu? Arkadaşlar olmazsa şey yaparım. Mobizen'i silerim. Size şey, size nasıl yaptığımı da gösteririm. Siz de böyle videolar çekersiniz. Oo, ablam neyi yapmış? Hani o değildi. Bu ne? Oha. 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 Dıdıt. Dıdıt. Bu ne, havuz yapmış abla. Oğlum ne yapmış lan abla? Ben burada bir tane T N T patlatmaz mıyım? T N T şalçı. Hadi ne yapsak? Bunun yüklenişini de size gösteririm. Ya çok yaparım ben YouTube. Aa, o değil de benim videolarım like alacak mı? Yorum yapılacak. Bir tek istiyorum o da yorum olsun ya bari. Linçlemeyin arkadaşlar. Linçlemeyin. Yok zırhı da. Nasıl? Bakalım neler var. Kapatak ablam anlamasın. Tamam arkadaşlar, sakın söylemeyin ablamın girdi. Benim girdiğimi yorumlar falan. Ben şimdi hadi bakalım kimi soralım? Akinator'e de Akinator'e de şey sorabilirsin. Herkesin yorumuna bakmaya çalışacağım. Ama yorum yapacak mısınız? Dıdıt dıdıt dıdıt. İnşallah yaparsınız. Hadi.
Bu ne lan? <laughs> Neyse bu iyidir. Karakterin erkek mi? İstediğiniz evet. Kimi kimi soracağımızı şimdi siz bilin. Bu arkadaşlar bakın bunu da evet diyeceğim. Heh, evet dedim. Sizce kim? Yorumlara yazın bu. Bu kim? <gasps> Eyvah. Of, özür dilerim ya. Erovni'ydi. Devam edelim mi? Evet tamam, şimdi siz bilin. Karakterin babası yaşıyor mu? Kimi soralım? Enes Batur'u. Ay. Dur bir dakika. Babası yaşıyor mu? Hayır. Ölmemiş. Ama hayır. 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 Arkadaşlar siz... Evet. Küfür eder mi? Evet. Ha, hayır. Evet. Bir işi var mı? Bir. Bunun kim olduğunu bilin, tamam mı? Evet. Hayır. Evet. Of, tamam tamam neyse ya. Siz bil, siz yazarsınız yoruma ne istediğinizi. Ben şimdi yayını kapatıyorum. YouTube'a açacağım. Bir dakika. Heh, tamam. Hadi görüşürüz.